Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Çukurova Özürler Derneği 2. Başkan Ahmet Şahin Akyiğit. 33 yaşında gözlerimi kaybettim. Halk arasında tavuk karası denen bir genetik hastalık. Babamda ve kız kardeşimde var. Çaresi olmayan bir hastalık ama umut kesilmez hiçbir zaman. Cenab-ı Allah umudumuzu yitirmeyeceğiz. Sorunlarımız şöyle, ben devlet memurluğu yaptım mesela, 10 sene çalıştım. 10 sene sonra gözler iyice düştü. Ondan sonra mahallen emekli olmak zorunda kaldım. Spor yapıyordum daha önceleri. Atletizm dalıyla ilgiliydim. Fakat işte gözler gittikten sonra her şey bitti. Ondan sonra eğitim aldık. Baston eğitimi, kabartma yazısı dediğimiz bireysel alfabe, bireyin alfabesi. Bunlarla şu anda her şeyi öğrenmiş durumdayız. Yani ben şunu diyorum, azim, eğitim, başarının şeyidir, çalışmak, azmetmek her şeyin önünde gelen bir şeydir. Ben başaracağım, yapacağım dedikten sonra hiçbir engel tanımayan engelleriz bizler. Yeter ki fırsat tanısın, imkan tanısın.
Biz Çukurova Özürler Derneği olarak 1992'de kurulduk. Bugüne kadar kurucu başkanlığını yapmaktayım. Derneğimizin kuruluş amacı özellikle dezavantajlı gruplar olan engelli vatandaşlarımız ve ailelerinin ekonomik ve sosyal olarak güçlendirilmeleri ve hayatlarına itibak sağlayıcı tedbirleri alınması ve uygulanması noktasında çalışmalarımız devam etmektedir. Çalışmalarımızı şöyle sıralayabilirsek, engelli vatandaş, vasıfsız olan engelli vatandaşlarımızı vasıflı hale getirebilmemiz için üretime katkıda bulunmalarını sağlamak amacıyla bunlara meslek edindirme projeleri icra etmekteyiz. Meslek edindirme projelerimiz Avrupa Birliği projeleri, İşkur projeleri ve diğer bakanlıklarımızın açtıkları sosyal projelerden faydalanmaktayız. Bu projeleri hazırlarken mutlaka bir ekip çalışması gerekiyor. Ve bu projelerin hazırlanması sırasında teknik destek almamız gerekiyor. Bunları da üniversitelerle zaman zaman çalışıp yapıyoruz. Bunun akabinde kendini geliştiren Belge alıp da vasıflı eleman haline gelen bu projelerden engelli vatandaşlarımızı İşkur kanalıyla ve diğer işverenlerle görüşerek istihdamlarının sağlanması yolunda bir sürecin, çabanın içerisindeyiz ve bu süreç işlemektedir.
Bazı ortamlarda gerek resmi kuruluşlarda olsun, devlet dairelerinde olsun, ender karşılaştığımız bazı olaylar oluyor. Aksi tesir yaratmalar. Yoksa genelde mesela engelli olduğumuz için yardım etmek isteyenler çıkıyor. Fakat bazen de tepkiyle de karşılaştığımız olabiliyor. Örneğin mesela öncelik, engelliye öncelik varken yer verilmiyor veya yardımcı olunmuyor. Elimizden geldiği kadar çaba gösteriyoruz. Bilhassa bu otobüs, halk otobüslerinden çok şikayetçi arkadaşlarımız. Ücretsiz bindiğimiz için devlet ödüyor ücretimizi. O öyle olduğu halde çocuklara hakarete varan laflar söyledikleri oluyor. İndir bindir yapmıyorlar, almıyorlar, duraklarda durmuyorlar, engellisin, yaşlısın diye almıyorlar yani. Bu genel şeyde bu. Bunlarda bir yaptırım yapılması çok şey değil, yapmıyorlar yani. Yapıyor diyorlar ama da yapılmıyor. Bunlardan şikayetçiyiz genelde. Yani yollarımızın işte düzensiz, hissedilir zeminlerin olmayışı, rampaların olmayışı, bazı sorunlar bunlar. Bir de istihdam bakımından da çok devlet memurluğu veya özel sektör engelli alanlarında çok azınlık oluyor. Daha çok engelli alımları yapılmış olsa, istihdam sağlanmış olsa engelliye daha güzel şeyler olacak. Bir de alımlarda mesela KPSS imtihanlarında alımları biraz daha yükseltirlerse daha güzel olacak. Herkes bir engelliye imkan tanısa engellinin yapamayacağı hiçbir şey yoktur. Gerçekten çok düzenli ve çalışmalarda başarılı olacaklarından eminiz.
Bizler dilenci kültüründen uzak, hiç kimseye biat etmeden, yalvarmadan ve hiçbir kesime de göbekten bağlı olmayan bir bağımsız kurumuz. Bu nedenle kendi kendine yetebilir hale gelmemiz, kendi kendimize yettiğimiz için de çalışmalarımızı insan kaynağı gücüyle ve bu bilinçle üretimlere de katkıda bulunmak suretiyle gerek engellinin sağlık sorununu takip etmek, Gerek engelli vatandaşlarımızın hayatının parçası olan araç ve gereçlerinin sağlanması noktasında katkıda bulunmak, yönlendirmek. Bunun akabinde sosyal yaşamlarında daha iyi bir yere gelebilmeleri için sosyal faaliyetlerimizi de genişleterek devam etmekteyiz. Bu sosyal faaliyetlerimizin en önemli kesimlerini engelli haftalarında ve Dünya Engelliler Günü'nde icra etmekteyiz. Binlerce üyelerimizle, engelli vatandaşlarımızla, aileleriyle bir araya gelerek o gün amacımız doğrultusunda sosyal faaliyetler ve sosyal çalışmaları yapmaya devam etmekteyiz. Bunun akabinde engelli bireylerin dilenci kültürüyle değil de kendi kendine yetebilir pozisyonda hareket etmeleri ve medeni cesaretleriyle hak taleplerini, hak temelli taleplerini hangi yoldan nasıl kazanacaklarını, nasıl isteyeceklerini, onu alacaklarının bu bilinçle bunlara da ayrı bir cesaret ve bir eğitim vermekteyiz. Bu konuyla ilgili engelli vatandaşlarımızın daha verimli olduğu gözlenmektedir. Ailelerin bu konuyla ilgili engelli vatandaşlara ve çocuklarına karşı, engelli çocuklarına karşı nasıl bir pozisyon oluşturacaklarını, onlara karşı nasıl hassasiyetle davranacaklarını da bu konuyla ilgili bu tüm sosyal faaliyetlerimizde aldıkları eğitim ve aldıkları çalışmalarla ve burada büyük bir cesaretle kendi engelli çocuklarına karşı ve diğer engelli vatandaşlara karşı nasıl bir duruş sergileyecekleri, nasıl bir yaklaşım sergileyeceklerinin bilincine varmış oluyorlar.
Hissedilir zemin diye bir şey kalmamış Adana'mızda. Maalesef görme engellilerin yürüyüş alanları tamamen paramparça olmuş. Belli yerlerde olanlar da kalkmış, hiç bastondan yürüme imkanımız kalmamış. Kaldırımlar işgal ediliyor, arabalar konuyor, esnaf kaldırımlar işgal ediyor. Yürümemiz dahi zorlaşmış durumda. Yani Allah'a sığınıp gidiyoruz o şekilde. Sesli sistem yok. Örneğin mesela otobüslerde sesli anons yok. Bazen şeyler de var, metrolarda var. Bunun yanı sıra rampalarda arkadaşlarımızın tekerlekli sandalyelerimizin rampaları uygunsuz yerlerde bir takım zorluklarla karşılaşıyoruz. Engelliye acıyarak değil de duyarlı yaklaşımlarda bulunmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü herkes bir engel adayıdır. Bunu unutmamamız lazım.
Dolayısıyla bu konuyla ilgili yasal ve sosyal haklarımızla ilgili bir takım sıkıntılar var. 2022 sayılı kanundan emekli aylığı alan engelli vatandaşlarımızın zaman zaman gelir testine takılarak emekli ve engelli maaşları kesilmektedir. Bu da tamamen gelir testine takılan engelli vatandaşlarımızın maaşı kesilenin yanı sıra heyet raporu alırken eski raporun yüksek olması, yeni alınan raporun eksik olmasıyla birlikte maaşları tekrar kesilmektedir. Yani burada Sağlık Bakanlığı'nın rapor düzeyinde heyet raporlarında yeni bir düzenlemeye gitmeleri gerekmektedir. Bu konuyla ilgili bazı sıkıntıların mevzuatlarla, yönetmenliklerle mutlaka düzeltilmesi ve çözülmesi ivedilikle ihtiyaç duyulmaktadır. Bunun akabinde evde bakım parası alan engelli vatandaşlarımız var. 2022 sayılı kanunun yanı sıra evde bakım parası alan engelli vatandaşlarımızın o yardımın yapılması devletimiz tarafından çok kıymetli. Ancak bunu bile yaparken yine gelir testine takılıyorsa o aile, o yatalak engelli vatandaş bile olsa o bakım parasından faydalanamıyor. Veya rapor yeterince mevzuata uygun değilse tekrar maaşı kesilmek suretiyle mağduriyet yaşamaktadırlar. Bu konuyla ilgili tüm yasalarda yeniden yönetmenliklerle yapılacak düzenleme ivedilikle beklenmektedir ve ihtiyaç duyulmaktadır. Yani burada devlet ve devlet kurumlarının engelli vatandaşların talepleri karşısında mevzuatları değil de yönetmenlikleri değil de direktmen anayasanın 61. maddesini uygulayarak tüm yönetmenliklerin üzerinde bir uygulama yaparak engelli vatandaşın ihtiyaç ve sorunlarını karşılamaları tamamen hukuken doğru bir yaklaşım olacaktır. Bunlarla ilgili engelli vatandaşlarımızın ailelerinin daha fazla sosyalleşmelerini sağlamak amacıyla da sürekli paneller ve etkinlikler düzenlemekteyiz. Ve bunun karşısında da hak temelli taleplerimizin çözülmediği takdirde de gerek ilgili kurumlardan gerek diğer talep ettiğimiz kurum ve kuruluşlarla yüzlerce binlerce engellimizle birlikte dik durarak o talebimizin alınması yoluyla ilgili mücadelelerimiz de devam etmektedir.